Babiller, Sami kökenli bir topluluktur. Bu topluluk Amurlular tarafından kurulmuştur. Devletin kurucusu ise Samu Abun olarak bilinmektedir. Devletin başına geçen beşinci Kral Hammurabi sayesinde Babiller diğer kavimlere egemenlik kurmuşlardır. Hititlerin geri çekilmesinin ardından Babil, Asurluların egemenliğine girmiştir. Babilliler Medlerle birleşerek milattan önce altı yüz yirmi altı yılında Asur devletini yenmiş, tekrar bağımsız olmuşlardır. Bu bağımsızlıklarını da ikinci Babil Krallığı'nı kurmuşlardır. Bu krallığın sonunu ise Persler getirmiştir. Babilliler Sümerlilerin etkisinde bir medeniyet kurmuşlardır. Zikkurat adı verilen çok katlı tapınaklar inşa etmişlerdir. Tapınakların üst katını rasathane yani gözlemevi olarak kullanan topluluk alt katı ise depo olarak kullanmıştır.